Merhabalar, Profesör Doktor Hasan Oğul, Çankaya Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölüm Başkanıyım. Bugün bilgisayar mühendisliği mesleği ve bu mesleği edinmeye isteyen öğrencilerimize Çankaya Üniversitesi'nde verdiğimiz eğitim hakkında konuşacağız. Genel olarak mühendislik bir çözüm üretme sanatıdır. İnsanın, dünyanın, doğanın ihtiyaçlarına yönelik çözümler üretilir. Bu çözümler genellikle bir sistem şeklinde tanımlanır. Bir sistem, bir girdisi, çıktısı olan, yetenekleri ve fonksiyonları tanımlanmış olan bir yapı. Bu yapıyı analiz etme, tasarlama, üretme, test etme, lojistiğini sağlama, satışını yapma gibi işlemlerden sorumlu kişilere mühendis denilir genel olarak. Mühendislikler kendi aralarında iki temel açıdan farklılaşırlar. Bu açılardan bir tanesi hangi ihtiyaçlara çözüm bulduğudur. Diğeri ise hangi temel yöntemleri kullanarak bu çözümleri ürettiğidir. Örneğin gıda mühendisliği beslenme ihtiyacına yönelik çözümler üretirken inşaat mühendisliği barınma ihtiyacına yönelik çözümler üretir. Bu arada gıda mühendisliği daha çok kimya ve biyolojik yöntemleri kullanırken inşaat mühendisliği daha çok fizik ve matematik gibi yöntemleri kullanarak çözümler üretmeye çalışır. Bilgisayar mühendisliği mesleği diğer mühendisliklere göre bu iki açıdan da önemli ölçüde farklılıklar gösterir. Öncelikle bilgisayar mühendisliği mesleği temel bir ihtiyaca yönelik çözümler üretmez. Daha çok yaşamımızın içerisinde, doğanın içerisinde, evrenin içerisindeki her türlü ihtiyaca yönelik çözümler üretmeye çalışır. Bunu yaparken bazen kendi kendine sistemler üretirken bazen diğer mühendislik çözümlerinin ürettiği sistemler üzerine yeni çözümler üretmeye çalışır. Ve bunu yaparken sadece fizik, matematik, biyoloji, kimya gibi temel bilimlerin yanında sosyal bilimler, iletişim bilimleri, idari bilimler gibi çok farklı yöntemleri de kullanmak zorunda kalır. Dolayısıyla aslında bilgisayar mühendisliği diğer mühendisliklere göre farklı bir çerçeve, farklı bir kullanım alanı ve farklı bir yöntemsel alan size sunar. Tüm bunları kazandırmak üzere Çankaya Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği müfredatı içerisinde aslında temel bilimlerin yanında sosyal bilimler, idari bilimler, sağlık bilimleri gibi çeşitli konularda eğitimleri de vermek üzere bir program oluşturduk. Programımızın genelinde aslında bilgisayar sistemlerinin hem yazılım, hem donanım, hem de temel bilimler alanında ihtiyaç duyulan derslerini verecek şekilde tasarlandı. Bununla birlikte Toplam program içerisinde 2 kez iş yeri stajı ve bu 4 yılın son yılı içerisinde her öğrencinin bir takımla birlikte bir sistem üretmesini sağlayacak bir bitirme projesini de yapmalarını istiyoruz ve bu şekilde öğrencilerimizi iş yaşamına iyi bir şekilde hazırlamaya çalışıyoruz. Bu açıdan mezunlarımız çoğunlukla yazılım geliştirme olmak üzere donanım geliştirme, sistem geliştirme, network yönetimi gibi alanlarda çalışıyorlar. Bilgi güvenliği çözümleri üretmeye çalışıyorlar ve sektörde şu anda çok fazla ihtiyaç duyulan ve genellikle kolay iş bulunabilen bir meslek haline gelmiş durumda bilgisayar mühendisliği. Bu şekliyle aslında yazılım, donanım ve sistemler şeklinde insanın çeşitli alanlarına çözümler üretmeye çalışıyoruz. Sağlık bilimleri, endüstri bilimleri, bilgi güvenliği, onun dışında eğlence sistemleri gibi her alanda bilgisayar mühendisliğinin katkılarını görüyoruz. Bölümümüzdeki program yapay zeka gibi çeşitli yoğunlaşma alanları olmakla birlikte bilgisayar mühendisliğinin tüm alanlarında öğrencilerimize hem derinlik hem de çeşitlilik kazandırmak üzere bir yapı sunmakta. Üniversite hayatı insan yaşamının en önemli kısımlarından birisidir. Bu anlamda Çankaya Üniversitesi hem verilen eğitim şekliyle, hem kampüsüyle, hem de sosyal alanlarıyla size beklediğiniz imkanları sağlayacak ve bu hayatınızın içerisinde önemli bir yer tutacak, unutamayacağınız bir dönemi sağlayacak imkanlar sağlayacaktır. Tercihlerinizde mutlaka göz önünde bulundurmalısınız.